Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. on beş otuz bir Temmuz arasına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. Bu sebeple aile falıyla devam ediyoruz. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz efendim. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra herkes için niyetlenerek, siz sevgili ikizler için niyetlenerek bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben her zaman olduğu gibi kendi gördüklerimle ve kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden yahut WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak, bilginiz olsun sevgili ikizler. Şimdi fincanınıza gelecek olursak, aile falı niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi aile ilişkilerine e, yoracağım. Siz de lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın benim bu söylediklerimi. E, bir kere yani çok e, hayalleriniz var ailenizle ilgili sevgili ikizler. Bu e, çok güzel bir şey elbette ki. E, evliyseniz eşle, çocuklarla ilgili belki ya da anne baba kardeşlerle ilgili hedefleriniz, hayalleriniz çok fazla. Yapmak istedikleriniz çok fazla. Böyle bir adamışlık var kendinize, ailenize. E, kendinizden ziyade sanki onlar için e, çabalıyor gibisiniz daha ziyade. Yani elbette ki hepimiz için aile çok önemli. Aile bağımız olan insanlar önemli. E, fakat sizler böyle o kadar e, yoğun çıktınız ki yani e, şu anda amacınız, hedefiniz, hayaliniz işte aileyle ilgili bir şeyler gibi görünüyor. Ee, örneğin kardeşinizle ilgili bir e, hayaliniz var. Ya da evliyseniz evliliğinizle ilgili bir hayaliniz var. Yani bunlar şu anda benim verdiğim örnekler elbette. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Güzel olan ne biliyor musunuz? Evet, e, bunu e, yapıyor olmak zaten başlı başına güzel ama ekstra olarak neyse hayalleriniz, istekleriniz, hedefleriniz bu süreçte yani on beş otuz bir Temmuz arasında bu hedeflere giden, e, hayallere giden yolların açık olması. Şunu diyemiyorum dersem biraz polyanacılık yapmış olurum. E, siz neyse e, hayaliniz bunu gerçekleştireceksiniz bu süreçte diyemiyorum. Fakat çok güzel gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Hatta ve hatta bakın, E, ailenin gözünde de büyümek, yani yapacağınız şeylerle, atacağınız adımlarla, belki e, paylaşımlarla e, aile bireylerinin gözünde de böyle daha bir yükselme, daha bir büyüme durumunuz söz konusu. Kesinlikle güven kazanıyorsunuz. Varsa böyle problemler daha önceden e, yaşadığınız, bunları aşıyorsunuz. E, ailenin e, sevgili evladı, sevgili eşi, sevgili annesi, babası, artık ne pozisyondaysanız o duruma kesinlikle ve kesinlikle geliyorsunuz gibi görünüyor. Çok güzel. Bunu bu arada bunun için yapmıyorsunuz. Yani e, dediğim gibi hareketleriniz, tavrınız, tutumunuz, olaya bakışınız, bir olaya belki yaklaşımınız, belki bir problemi çözmeniz. E, yani sizi istemeden bu pozisyona getirecek gibi ama tabii ki e, hak ettiğiniz bir pozisyonda olacak gibi duruyor sevgili ikizler. Maddi anlamda da e, rahat edeceğiniz bir süreç olacağını söyleyebilirim. Hem şahsınız adına hem aile adına. Böyle dar bir boğazdan çıkılmışa benziyor. Belki toplu ödemeler vardı, borçlar vardı. E, bunlar artık bitti ve daha rahat edeceğiniz bir ay ya da işte maaşa zam geliyor vesaire vesaire, ekstra bir gelir e, kapısı açılıyor, ekstra bir gelir geliyor eve, haneye. E, bu sebeple daha rahat edeceğiniz, maddi anlamda daha rahat edeceğiniz bir süreç gibi e, duruyor efendim. Çok ufak tefek sıkıntılar var e, ama hani bunlar konu bile edinilemez durumda. Her ailenin içinde olabilecek türden çıkıyor açıkçası. E, ufak tefek problemler yine bu süreçte de var ama sizi hiç olumsuz, kötü anlamda da etkileyecek bir e, durum gibi de durmuyor maşallah diyelim ve hemen şöyle tabağa geçelim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir e, fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamın elbette ki mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatayım sizlere. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı efendim. Evet, e, bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizin de vaktinizden çalmış olmayayım. Artık gördüğünüz gibi bütün şekiller meydana çıktı. Ben yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bakın büyük bir kısmet var hane üzerinde. Yani bu sizin şahsınızla ilgili de olabilir. Dediğim gibi hane bireylerinden birinin bir kısmeti de olabilir. Ama büyük bir kısmet olduğunu söyleyebilirim. E, hatta ve hatta ailede bekar varsa bunu aşka, evliliğe de yorabiliriz. Paraya da yorabiliriz, işe de yorabiliriz. Artık ihtiyacınız olan sizin her neyse siz ona yorun lütfen diyorum. E, bu kısmeti bu süre zarfında, yani on beş otuz bir Temmuz arasında, Mart diyecektim ne alakaysa, on beş otuz bir Temmuz arasında gözle görülür bir şekilde fark edeceksiniz gibi duruyor zaten sevgili ikizler. Şimdi bunun yanı sıra bir kalabalık ortamlar da var. Belki aile ziyaretleri ya da aileyle birlikte gidilecek yerler, düğünler, nişanlar, partiler, mevlütler bilemiyorum ama girilecek olan kalabalık ortamlar da var. Ee, enerjinizin düşmemesine o kalabalık ortamlarda ekstra dikkat edin. Ee, o ortamlarda iki kişi var. Hmm, belli ki sizden pek haz etmiyorlar. Bu geniş aile olarak da düşünebilirsiniz bunu, bu kişileri. Ee, belli ki sizden pek haz etmiyorlar. Ee, böyle bir açık arıyor gibiler, bilginiz olsun. Aile adına, şahsınız adına hani böyle bir hata olsa da, bir açık olsa da biz de bunun üzerine gitsek gibi e, düşünen iki kişiden bahsediyorum. Yine o gireceğiniz çıkacağınız ortamlarda, hatta bakın e, hani görüştüğünüz insanlar belli ki onlara bile yani e, gidebilirsiniz ya da onlar size gelebilir. E, açık aramak için yapılan bir davet ya da açık aramak için gelinen bir misafirlik olabilir. E, yüksek ihtimalle kim olduklarını da tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aman gözünüzü seveyim, bu kişilere bu açığı vermeyin. Hani varsa bile böyle bir sıkıntı, bir problem e, yansıtmamaya gayret edin. Ve bakın yine hane dışından olan ama haneye sürekli burnunu sokan biri var. Bu e, yine bir akraba olabilir. Evliyseniz eşinizin ailesinden biri olabilir. Hatta belki sizin ailenizden biri olabilir. Bilemiyorum. Böyle sürekli bir burnunu sokuyor. E, bu kişiyle bir hani tartışma demeyelim de bir gerilim yaşanabilir. Bunu yaşamamak adına kendinize dikkat edin derim ben. Yani sinirlerinize dikkat edin. Ee, boşu boşuna kendinizi germeyin. Yine böyle bir hadsiz bir ım, tavırla, hadsiz bir tutumla bir şey söyleyebilir, kulağınıza gelebilir, direkt yüzünüze söyleyebilir. Yine böyle bir işinize karışmak isteyebilir. Ee, sonrasında bir gerginlik çıkma olasılığı var. Fakat siz şeytana uymayın. Ee, zaten kendi kendine yapıyor. Yani evet, her şeye böyle burnunu sokuyor ama eline de hiçbir şey geçmiyor gibi görünüyor. O sebeple e, sinirlerinize hakim olun. Boşu boşuna kendinizi de e, belki ailenizi de germeyin efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum artık. Zaten beni yakinen takip edenler bilir. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi Siz sevgili ikizler için melek kartlarımı elime aldım. Şuraya da kahve damlamış. Şöyle yapayım. Orayı birazdan silerim. Ee, siz sevgili ikizler için ben kartlarımı karıştırıyorum. Fakat siz de lütfen şöyle kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım melekler size bu süreçle ilgili nasıl bir mesaj verecekler? Sevgili ikizler, hemen şöyle kartınızı çektim. Kartınızı açacağım fakat açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Aramızdaki alma verme dengesini kurabilmemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim diyorum. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açmış bulunuyorum. Işığı yarat diyor. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Şimdi bakın hayaller dedik. E, aile üzerine dilenen dilekler dedik. Bu konularla ilgili aslında bir kart geldi. Düşüncelerinizle, duygularınızla siz böyle pozitif olduğunuz sürece, olmaya devam ettiğiniz sürece, e, negatiflikten uzak durduğunuz sürece zaten o dünyada yaşamanın an meselesi olduğunu size söylüyor. Çok güzel bir mesaj bence. Eminim ki sizleri de mutlu etmiştir. Efendim beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.